Kainatta tecelli eden kayyumiyetin cilvesi, vahidiyet ve celal noktasında olduğu gibi, kainatın merkezi ve medarı ve zişur meyvesi olan insanda dahi kayyumiyetin cilvesi ehadiyet ve cemal noktasında tezahürü var. Yani kainatı maddeten ayakta tutan direkler var.
Kainatı vahidi.
Cenab-ı Hakk'ın Kayyum ismi kainatın direğiymiş. Şimdi bu maddeten kainatın ayakta durmasının sebebi. Bir de Kayyum isminin tecellisinin sebebi var ki, o da kainatın manen ayakta durmasının, ayakta durma sebebinin varlığı. O ne? O da Kayyum isminin de tecellisine sebep olan insanın mühim üç vazifesi şimdi gelecek. Diyor ki yani nasıl ki kainat sırrı kayyumiyetle kaimdir.
Sayı
Yani Cenab-ı Hak kainattan kayyum ismini bir çekse kainat ne olur? Harap olur, yıkılır.
kayyum.